Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sebzeli ve tavuklu spagetti yapacağız. Malzemelerimiz: bir paket spagetti, diğer malzememiz bir adet kırmızı biber ve bir adet havuç. Sonrasında bir adet soğan ve birazcık yeşil soğan ve iki diş sarımsak. Şimdi havu-, şimdi soğanımızı doğrayalım. Ve şimdi doğradık. Soğanlarımızı güzelce kabımıza dökelim. Döktükten sonra sarımsaklarımızı rendelemeye geçelim. Rendeledikten sonra bunu da soğanlarımızı koyduğumuz kaba ilave edelim. Şimdi de havucumuzun kabuklarını soyup rendeleyeceğiz. Yavaş yavaş dışının kabuklarını soyalım. Ve şimdi rendelemeye başlayalım. Rendeledikten sonra havuçlarımızı da soğan ve sarımsağı koyduğumuz kaba ilave edelim. Ve şimdi yeşil soğanlarımızı da koyalım. Ve biberimizi doğramaya geçelim. İnce ince doğrayalım biberimizi. Ve bunu da bunların içine ilave edelim. Evet, şimdi tavuklarımıza geçtik. Böyle küçük küçük, ince ince doğrayabilirsiniz tavuklarınızı. Buzluktan çıktığı için biraz sert şu an. Evet, güzelce doğradıktan sonra bunları tavaya alacağız. Evet, tavuklarımızı koyduk ve az yağda pişirelim. Diğer tencerede de spagetti için suyumuz var. Tavuklarımız pişiyor. Kaynayan suyumuzun içine hemen spagettilerimizi attık. Ve şimdi tavaya az biraz yağ dökelim. Şimdi karışımımızı onun içine dökelim ve karıştırmaya başlayalım. Güzelce karıştırdıktan sonra birazcık daha yağ dökelim.
Tavuklarımız kızarıncaya kadar pişirelim. Sebzelerimize rengi solana kadar. Spagettimize de bu arada tuz atalım birazcık. Şimdi tavukları çevirdikten sonra spagettimizi süzdük. Ve şimdi sebzelerimizi kavuruyoruz. Evet, spagettimiz hazır. Birazcık daha kalabilir ocakta. Ve şimdi sebzelerimizle spagettiyi karıştıralım. Son hali olarak üstüne tavukları dökelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.